Dün kaldığımız yerden devam edelim. 14 Mayıs'a giderken Türkiye'nin nereye park edeceğine bakalım isterseniz. Sık sık not düştüğüm gibi bizi bekleyen geleceğe önce dışarıdan bakarım. Bunu da paylaşırım. Dışarısını çözemeden sadece yerel dinamiklerle gidilecek bir yol yoktur. Yıllardır yazdıklarıma bir onay da ABD'den geldi. Nitekim ABD Başkanı'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı dış politikanın iç politika, iç politikanın da dış politika olduğu bir noktaya ulaştık dedi. Hoş geldiniz. Değişimi görüp Türkiye'ye dönelim. Özellikle Sovyetlerin yıkılmasından ve tarih sahnesine veda etmesinden sonra pek çok renkli devrime şahitlik ettik. Turuncu devrimden Gül devrimine kadar, hatta Arap Baharı'na kadar. Bütün bunların kabaca ortak noktası, halklar özgürlük ve demokrasi istiyor. Otoriter liderlerle çatışıyordu şeklinde açıklanıyordu. Yani liberal bakış açısının işaret ettiği gibi bireyler taleplerini oluşturuyordu. Üst üste gelen yığınlar toplumsal talebi meydana getiriyordu. Ve bu da ülkelerin geleceğini şekillendiriyordu. Bu benim hiç inanmadığım bir önermeydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD'nin Sovyetler ile dünyayı paylaşıp Avrupa'da kimin liberal kimin komünist olacağına karar verdiklerini görünce bir başka veriye ihtiyaç kalmıyordu. Bazıları kabul etmek istemese de hem ekonomik hem siyasi projelerle dünya dönüyordu. Aksi mümkün değildi. Hiç olmamıştı. Amerikalı siyaset bilimci, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana ABD'nin bu liberal yönlü girişimlerinin büyük bir Amerikan başarısızlığına yol açtığını düşünmektedir. Liberalizme iki noktadan yaklaşır. Bilindiği gibi kabaca liberalizmin bireyin topluma göre öncelikli olmasıdır. Ne hikmetse küresel olarak bakıldığında bir kaos karşımıza dikilmektedir. Liberal düşünce bireye hak ve özgürlük verirken yanına hoşgörüyü eklemektedir. Herhangi bir sınırlamaya karşı da devleti göreve davet etmektedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelen paylaşıma rağmen ABD zamanla yoluna rektifiye olarak devam etti. Liberal demokrasiyi dünyaya yayması, açık bir uluslararası ekonomiyi desteklemesi ve ritmi tutturmak için uluslararası kurumlar meydana getirmesi gerektiğine inanan ABD, ayar veren devlet oldu. Bir de silah zoruyla binlerce km uzaktaki ülkelere demokrasi götürmeye kalkınca astarı yüzünden pahalı bir işe dönüştü. İnsan haklarını korumak, barışı desteklemek ve demokrasi getirmek ABD'nin görevi oluyordu. Bunlar dünyayı çok daha güvenli ve huzurlu bir yere dönüştürecekti. Ancak olmadı. Tam tersi gerçekleşti. Savaşta silah da ABD ile anılır oluverdi. Liberal düşünceye sığmayan ülkelerin kendi algoritmalarından kaynaklanan çok özel sorunları vardı ve bunlar müdahale ederek çözülemiyordu. ABD yaşadıklarıyla bunu test ediyor ve notunu alıyordu. Devam. Burada Amerika'nın İsrail'e vermiş olduğu diplomatik ve maddi desteğin savunulamaz olduğu ilan edilmekteydi. Verilen bu desteğin herhangi bir ahlaki ve stratejik zemine oturmadığı için tam manasıyla yanlış olduğu ortaya konuluyordu. Yani bu çalışmada Amerika'nın ulusal çıkarlarına hizmet etmeyen politikaların yanlışlığını ifade ediyor Ve bunların düzeltilmesi için dış politika önerileri sunuluyordu. Burada pek kimse konuşmasa da, yazmasa da bu akım, ABD derin devleti içinde büyük yankı buluyordu. ABD'li siyaset bilimciye göre devletler güç için rekabet ederdi. Bunu da büyük güçler, sistemin temel aktörleridir. Her devlet saldırgan bir askeri kapasiteye sahiptir. Devletlerin diğer devletlerin niyetlerinden hiçbir zaman emin olma imkanı yoktur. Devletlerin nihai amacı hayatta kalmaktır gibi parantezlerle açıklamaktadır. Güçlü olan hayatta kalır diyorlardı yani. Bu akım ABD devletini etkilemiş, Bush'tan sonra gelen Obama bunu açıkça ortaya koymuştur. Obama İsrail'e parmak sallayıp 1967 öncesi sınırlara dönülsün diyerek bu akımdan ne kadar etkilendiğini göstermekteydi. ABD'nin Orta Doğu'da stratejik ortak olarak görüp desteklediği İsrail, aslında zaman içerisinde ortak olmaktan çok stratejik bir külfet haline geliyordu. Mearsheimer bunu söylüyordu. Washington, İsrail'i teröre karşı savaşta ortak ve değerlerimizi paylaşan yegane ülke olarak görmekteydi. Fakat bu işbirliğine rağmen bölgede savaşta, kaosta, huzursuzluk da büyütmüştür. İsrail'e verilen destek, Arap ve İslam dünyasında Amerikan karşıtlığını güçlendirmiştir. İslam ve radikalizm adı altında yeşeren örgütlerin sayısı artmıştır. Demokrasi ve insan hakları için sahne alan ABD'nin desteklediği İsrail'in sert tutumu, iki yüzlü ABD tablosu ortaya çıkarmıştır. Türkiye olan ilişkiler İran, Irak, Suriye üçgeninde yapılanlar açıklanamaz hale gelmiştir. Dış politikanın ana hedefi halkının refahı ve güvenini tesis etmektir. ABD'nin küresel gücü koruması ve sürdürmesi için Avrupa, Kuzeydoğu Asya ve Körfez'i büyük önem taşımaktadır. Yani buralara hükmeden dünyaya hükmeder demektedirler. Bu Chicago'dan doğan akım, ABD derin devletini etkilemiş ve yön göstermiştir. Bu akıma göre, ABD'nin temel stratejisi kilit bölgelerdeki güç dengesini korumak olmalıdır. Amerika'nın her yerde demokrasiyi teşvik etmesi yanlıştır. Bunun için rejim değişiklikleri düşünmesi ise kesinlikle yanlıştır. Bu stratejinin yerini dışarıdan dengeleme almalıdır. ABD batıdaki hegemonyasını korumalı, Kuzeydoğu Asya ve Körfezi'ndeki potansiyel karışıklıkların önüne geçmelidir. Böylece, dünyaya polislik etmenin maliyetinden kurtularak yalnızca gerektiğinde güç göstererek sonuca gitmelidir. İşte bu akım, Obama'da olduğu gibi da kendini göstermektedir. Ve ise zaten mevcuttur. Dün de yazdığım gibi dünyaya yeni bir format atılmaktaydı. Demokrasi, özgürlük gibi kavramlar yeniden tarif edilecekti. En azından ABD artık kimseye demokrasi götürmeyecek ve maliyetli işlere soyunmayacaktı. Jandarmalığın kendilerine kurulan küresel bir tezgah olduğunu anladılar çünkü. Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi çok az maliyetle büyük kazançlar elde edeceklerdi. 14 Mayıs'a giderken yedili masanın kalbi, Biden'ın muhalefetteki dostlarımızla iktidarı değiştireceğiz sözlerinde atıyordu. Ancak İsrail'e bile artık yan bakan bir ABD olduğu gerçeğini görmelerinde fayda vardı. Perde gerisinde değişen çok şey gizliydi. Bunu ıskalayan da ayakta kalamazdı. Küresel sonuçlara gebe olan 14 Mayıs'a da buradan bakılmalıydı. Bence.